Çok teşekkür ederim. İyi günler, iyi günler. Ne olmuş hocam? Şampuana zam mı gelmiş? Hayır. İrem Hoca trafik kazası geçirmiş. Durumu da kötüymüş. Valla mı? İrem Hoca'ya bunu kim yaptı? Kesin senin o gıcık e-okul fotoğrafı aklına gelmiştir. Beyni kaldıramamıştır. Çocuklar en azından ders bitene kadar sessiz kalırsanız gerçekten çok mutlu olurum. Hocam çok önemli bir bilgi edinebilir miyim? Söyledikten sonra susarsan olur. Siz evde lamba kullanıyorsunuz mu? Herhalde kullanıyoruz oğlum. Niye sordun ki? Ne bileyim hocam, kafanızın parlaklığından ampul yakmıyorsunuzdur dedim. Al sorunu yanıtladım, artık sesini kesebilirsin. Ne Saçmalıyorsun oğlum. Ne bileyim hocam sıkıldık ne bak. Daha sessiz sıkıl o zaman. Vettel <laughs> Sus lan artık! Sessizlik istiyorum. Peri miyim lan ben dileğini gerçekleştireyim. Git evinde bul sessizliğini. Bak D.S. neden bir elini yüzüne yıkamaya gitmiyorsun? En azından iki dakika kafamı dinleyeyim. Vallahi olabilir ha. <laughs> ben de elimi yüzümü yıkayıp gelem.